Harika. Caner ben hala oluyor. Bu benim hakkım.
Ya sen hani Selim'i seviyordun ve çocuk yapmaya karar verdiniz.
Bir deneyelim dedik işte.
O işler öyle olmuyor.
Sen bir...
Ben köpekler gibi çalışıp kraliçeler gibi yaşamaya çalışan, vergisini veren, yardımlarını yapan ya siz kimsiniz? Siz ne yaptınız? Siz kimsiniz be?
Hanımefendi Turizm Bakanlığı Yüksek Komiserler Kurulu Başkanı Tayfun Bey'in eşi.
Ha, öyle mi?
Yasak Elma yeni bölümünde yine ortalığı kasıp kavurmaya devam edecek. Kumru ile Selim'i birbirinden ayırmak için Handan ile anlaşma yaparlar ve Kumru'ya Selim'in kızla sarmaş dolaş hallerinin fotoğraflarını gönderirler. Fotoğrafları gören Kumru kesin bir şekilde Selim'i hayatından silip atacaktır. Kumru hamile olduğu için gittikçe karnı büyüyor, bunun için Caner ile sahte bir evlilik yapacaklar. Kumru herkesi toplayıp bir bebek beklediğini ve bu bebeğin babasının Caner olduğunu herkese söyleyecektir. Bu habere inanmakta zorluk çeken Doğan bir türlü anlam veremiyor. Doğan ile Yıldız beraber evlenme kararı aldılar. Önümüzdeki bölümde artık çifte düğün bekliyoruz. Doğan ile Kumru, baba ve kızının çifte düğününe şahitlik edeceğiz. Yasak Elma dizisi tüm sevenlerini üzerek büyük final yaparak diziyi sonlandıracaklar. Yasak Elma dizisini bitmesini istemeyenler yorum kısmında düşünceleriniz yazarak bu olaya engel olalım hep beraber. Daha fazla diziden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olunuz. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Kanalımıza abone olarak eğitim hayatımıza destek olmuş olursunuz.
Kumru?
Selim? Müsait miydin? Sana güzel bir haber vermek istiyorum. Bir bebek bekliyorum. Bebeğin babası Caner.
Bir aşk daha bitti böyle.